Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Rabbimiz Teala Hazretlerine sonsuz hamdü senalar, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin al ve ashabının üzerine de sonsuz salatu selam olsun. Kıymetli kardeşlerim, Hadis Günlüğü isimli eserimizin otuz beşinci hadisi şerifiyle birlikteyiz. Bugün sizlerle paylaşmak istediğimiz hadis-i şerifimiz İmam Malik Hazretlerinin Muvattasında, Ahmet bin Hanbel Hazretlerinin müsnetlerinde yer alan bir hadisi şerifimiz, meşhur bir hadis-i şerifimiz. Müsaadeniz olursa metnimizi okuyalım. Üzerinde hep beraber düşünüp Efendimiz Aleyhisselam'ın vermek istediği mesajları anlamaya çalışalım inşallah. An Malik'in ennehu kad belagahu enne Resulallah sallallahu teala aleyhi ve selleme kal. Malik radıyallahu anh'tan ona ulaştığına göre Allah Resulü aleyhissalatu vesselam şöyle buyurmuştur. Bu'istu liutemmime husnel ahlaki. Malum olduğu üzere bu hadis-i şerifin farklı versiyonları da var. Bir versiyonunda da innema bu'istu liutemmime liutemmime husnul ahlak şeklinde. Husnul ahlak şeklinde bize geliyor. Şimdi buradaki innemayı daha dikkatli tahlil edecek olursak şöyle bize bir katkısı var bunun. Efendimiz Aleyhisselam ancak ve ancak güzel ahlakı tamamlamak üzere gönderildim buyuruyor. Yani Efendimiz Aleyhisselam'ın inanç konusunda da, ibadetler konusunda da efendim bütün attığı adımlar aslında bizde bir ahlaki değişime, Efendimiz Aleyhisselam'ın örnekliğinde, özelinde Rabbimizin razı olacağı bir kula dönüşmemiz için bütün çaba ve gayret ahlaki bir gelişimin gerçekleşmesi için. Hadis-i şerifimizin metninde husnel ahlak ifadesi geçiyor. Ahlakın güzel olanı, biz bunu güzel ahlak diye tercüme ediyoruz ama farklı versiyonlarında hadis-i şerifimizin mesela husnul ahlak, salihul ahlak, mekarimul ahlak gibi terkiplerle da bize ulaşmış. Yani ahlak var, bir de ahlakın en güzeli, en üst seviyesi, en ideal olanı var. Efendimiz Aleyhisselam o en ideali temsil etmek ve onu bize tebliğ etmek üzere gönderildiğini ifade etmişler değerli kardeşlerim.
Ahlak deyince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin örnekliğinde, onun gözetiminde, tabiri caizse onun terbiyesi altında yetişen sahabe-i kiram efendilerimize, onların ahlak anlayışlarına hasreten bakmamız gerekiyor. Efendimiz Aleyhisselam, ashabım yıldızlar gibidir buyuruyor. Hangisine tabi olursanız hidayeti, doğru olanı, güzel olanı, Kur'an'a ve sünnete, Kur'an-ı Kerim'e ve sünnet-i seniyyeye uygun olanını bulmuş olursunuz. Bugün biliyorsunuz gerek hadis-i şerifler etrafında, gerekse sahabe-i kiram efendilerimizin etrafında, tabirimi mazur görürseniz ifade edeyim, bir bardak suda fırtınalar kopartılıyor. Efendim işte sahabede bizim gibi bir insandı. Allah Resulü Aleyhisselam'dan bize ulaştığı söylenen sözlerin uydurmaları var, zayıfları var. Bunlara niye itibar edelim ki? Elimizde Kur'an var. Kur'an bize yeter. Biz Kur'an Müslümanıyız. İşte yani sürekli böyle bir vurguyu Kur'an-ı Kerim'e alarak sanki bir sünnet-i seniyeyi, ashab-ı kiramı radıyallahu anhum, anhum bize oradan gelen efendim o tertemiz, akı pak olan kanalı bir kötü gösterme çabası ve gayreti var maalesef. Yani bunlara her birine cevap verelim. Bununla uğraşacak durumda değiliz yani. Ama şunu unutmayalım kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim, hani biz Kur'an Müslümanıyız. E canım her Müslüman Kur'an Müslümanıdır. Kur'an Müslümanı olmayan başka bir ne Müslüman olabilir yani? Bir defa hepimizin temel kaynağı Rabbimizin kelamı, yüce kitabımız Kur'an-ı Azimuşşan'dır. Ama Rabbimizin bir bütün olarak gönderdiği bu Kur'an-ı Kerim'i nasıl okuyacağız, nasıl anlayacağız, onu hayatla nasıl buluşturacağız? Teknik tabiriyle söyleyelim. Kur'an-ı Kerim'in usulünü, hayatla buluşturulma usulünü Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerinde daha bir üst e, teknik tabirle söyleyelim, sünnet-i seniyesinde buluyoruz. Onun sünnetinde, onun gözetiminde yetişen sahabe-i kiram efendilerimiz ahlakı ölçerken, ya bu adam çok imanlı bir adam, çok ibadet ehli bir adam, eşittir çok ahlaklı bir adam dememişler. Neye bakıyorlar? Hazreti Ömer Efendimizin bir sözü var. Ee, öyle bir kişinin namazı ve orucu sizi aldatmasın ki konuştuğunda yalan söyler ve kendisine bir şey emanet edildiğinde ihanet eder. Bu insanın namazı, orucu sizi aldatmasın. O namaz nedir? Bedenin ötesine, ruha geçmemiş bir namazdır. O oruç nedir? Bedenin aç ve susuz kalmasından ibaret olan bir oruçtur. Kötü niyetler de olabilir. Sizden bizden gibi görünüp menfaat elde etmek isteyebilir, şöhret elde etmek isteyebilir vesaire vesaire.
E, dikkat edilirse Hazreti Ömer Efendimizin e, dikkat çektiği konu yalan söylemek, kendisine bir şey emanet edildiğinde o emanete ihanet etmek. Yani ikinci ve üçüncü şahıslarla alakalı noktalara Hazreti Ömer Efendimiz dikkat çekiyor. E şimdi hakikaten de düşünelim. Şimdi biz senenin bayram günleri hariç tamamını oruçlu geçirsek. Çok zaruret uykumuz dışında hiç uyumasak da yedi gün yirmi dört saat efendim namaz kılsak, tesbihat çeksek. Bunlar kötü şeyler değil. Olması gereken zaten e, bir Müslümanda ortaya çıkması gereken ameller, güzel şeyler bunlar. Ama bunlarla beraber Efendimiz Aleyhisselam'ın uyarısını hatırlayalım. Bir insanın mesela yalanı terk etmiyorsa, haramı terk etmiyorsa bu insanın aç kalmasına Cenab-ı Hakk'ın ihtiyacı yoktur. Kesi, kurbanlar kesiyoruz. Kestiğimiz kurbanların etleri veya kanları Rabbimize ulaşıyor mu kardeşlerim? Yine onlar bizim faydamıza, menfaatimiz olarak bize dönüyor. Ama bizden Rabbimize ulaşan emrine itaatimiz dolayısıyla, teslimiyetimiz dolayısıyla takva duygumuz, hissiyatımız, bu biz, bizim bu boyutumuz Rabbimize yükseliyor. O yüzden kıldığımız namazımız, tuttuğumuz orucumuz, tesbihatımız bizde bir takım değişimlere sebep olmalı kardeşlerim. Bu değişim de işte mekarimi ahlak veya mehasini ahlak gibi tarif edilen Kur'an-ı Kerim'in bize emirleri, yasakları, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti seniyesine uygun bir işleyiş. Bu olmazsa efendim şimdi imanı yok kişinin, ha çok ahlaklı bir adam, çok dürüst bir adam, işte çevresini kirletmiyor diyelim, hiç de yalan söylemiyor, komşularına iyi davranıyor, işte çalmıyor, çırpmıyor, çok ahlaklı bir adam. Ama şimdi bir iman dediğimiz bu güzel ahlakı geçerli kılacak ve değerli kılacak bir etken yoksa, efendim işte Edison elektriği buldu, bu adam niye cehenneme gitsin? Biz bunu çok tartıştık. Yani tartışacak nesi var? Hocam elektriği bulmuş adam diyor, bu kadar faydalı olmuş. Tamam çok güzel ama elektriği bulan kişi nasıl olmuş da Rabbimizi bulamamış? Yani asıl vazife elektriği bulmak mıydı? O da insanların faydasına bir şey ama e, bugün Batı'nın efendim biz medeniyiz, Müslümanlar şöyle gaddardır, zalimdir söylemleri bunun için oluşturmaya çalıştıkları algı Gazze ile beraber, Filistin'le beraber, Irak'la beraber, Suriye ile beraber yıkıldı gitti, yıkılmaya da mahkumdu zaten. Akif'imizin tek dişi kalmış canavar diye tarif ettiği o medeniyet ne yapıyor? Kendisinin dışında hiçbir kimseye yaşam hakkı tanımıyor.
Herhalde diyorum savaş tarihi boyunca Beni İsrail'in bugünkü yaptığı gaddarlık ve zulüm kadar hiçbir dönemde gaddarlık ve zulüm görülmemiştir herhalde. Yani savaşın bir hukuku, savaşın da bir ahlakı neticede olmaz mı kardeşlerim? En zor anında Efendimiz Aleyhisselam sizinle savaşmayanlarla savaşmayacaksınız. Kadınları, çocukları öldürmeyeceksiniz. Din adamlarına, ibadethanelerinde ibadetleriyle meşgul olan insanlara ilişmeyeceksiniz. Hatta böyle yeşili ağacı çevreye zarar vererek bunları keserek efendim savaş böyle olmaz. Savaşın da bir hukuku ve ahlakı vardır. O yüzden mekarim-i ahlak, mekarimi şeriat demek, bunun mebdei, bunun başlangıcı ancak nefsin istek ve arzularına gem vurmakla mümkün olur. Şimdi nefsinizi dize getirmediğiniz sürece, dünya beklentileri zirveye çıktığı sürece, şeytanlar bize vesvese verip de bizi efendim etkilemeye devam ettiği sürece İslam'ın beğendiği, iyi ve üstün ahlak dediği niteliklere ulaşma şansımız yok kardeşlerim. Bizim bu yolda en büyük düşmanımız Efendimiz Aleyhisselam'ın tabirleriyle şu iki göğüs kemiğimiz arasındaki nefsimiz, benliğimiz. Bunu kırabilirsek onun cimrilik hastalığını, onun hasetlik hastalığını, onun efendim dedikoduya bizi sevk edecek, e, haram yemeye, harama bakmaya sevk edecek telkinlerini göğüsleyemediğimiz sürece güzel ahlaka ulaşma şansımız yok. Nefsimizle mücadelemizde <clears throat> başarıya ulaşırsak kardeşlerim, o zaman hikmet pınarları kalbimize, gönül, gönüllerimize akmaya başlar. Hikmet pınarları akarsa elimizde bu cömertliğe dönüşür. Efendim e, hilim ve yumuşaklığa dönüşür. İhsan makamında, ihsan derecesinde, ihsan halinde Rabbimize kulluğa dönüşü verir. Yani bizi Rabbimizin her an gördüğünü, her halimizi bildiğini, her sırrımıza vakıf olduğunu idrak ederek yaşarız. O zaman sadece böyle efendim kameraların önünde, sadece insanların gördüğü yerde iyi insan olmaya değil, bizi kim görürse görsün, hiç kimse görmesin isterse, hiçbir kamera da kayıtlı olmasın ama Rabbimiz bizi görüyor. Estağfirullah. Evela ya'lemune ennallâhe ya'lemu mâ yusirrûn ve mâ yu'linûn. Onlar bilmiyorlar mı ki Allahu Teala onlar bir şeyi açığa vursalar da biliyor, gizleseler de biliyor. Şimdi buna, bunu bilen bir mümin ve Müslümanın herhangi bir gaflete düşüp, herhangi bir kötü fiil yapıp, onun güzel ahlakına zarar getirecek herhangi bir yolu, yöntemi tercih etme şansı yok. Neye mal olursa olsun üstelik. O zaman değerli kardeşlerim, nasıl ki Efendimiz Aleyhisselam Allah'ım kötü ahlaktan, çirkin amellerden, yanlış düşünce ve inançlardan sana sığınırım buyuruyorsa, demek ki bir kötü ahlak var ki ve sığınılması gereken, Rabbimize sığınılması gereken bir kötü ahlak, gidişat, işleyiş var ki bunu ancak ve ancak Kur'an-ı Kerim'e ve sünnet-i seniyeye uygun bir hayat tarzıyla değiştirip dönüştürebiliriz. Şimdi zaman zaman yaşadığımız dönemde, çağda şikayet ettiğimiz hususlara bakalım kardeşlerim. Efendim pazara gidiyoruz, alışveriş yapıyoruz. Alışverişimizde alan da satan da zaman zaman şikayetçi oluyor. Efendim apartmanlarda yaşıyoruz. Bazen komşumuz bizden rahatsız oluyor. Bazen biz komşumuzdan rahatsız oluyoruz. Akrabalarımız var. Akrabalarla ilişkimiz, ilişkilerimizde bizim şikayetlendiğimiz, bizden şikayet eden akrabalarımız var. Efendim eşler arası e, sıkıntılara bakıyoruz. E, şimdi asıl problem şu. Yok benden su istedin, su verdim, su vermedin. Senin dediğin mi olur, benim dediğim mi olur? Aslında mevzu o değil. Mevzu şu. Benim nefsim mi daha çok ön planda bulunacak, senin nefsin mi? Yani senlik ve benlik maalesef davası içinden çıkılmaz bir aile ortamına çeviriyor hayatımızı. Halbuki bütün bu saydığımız alanlarda ticari hayatımız, komşuluklarımız, akrabalık ilişkilerimiz, efendim çalışma hayatımız, hatta yolda yürürken bile Efendimiz Aleyhisselam'ın temsil ettiği bir güzel ahlak var. Efendimiz Aleyhisselam kendisini ilgilendirmeyen şeylere bakmadan yürürdü. Ayak ucuna bakarak yürürdü. Bunu alimlerimiz, evliyalarımız nasıl formülize etmişler? Nazar ber kadem demişler. Yolda yürürken böyle ayağınızın ucuna bakarak yürüyeceksiniz. Sizi ilgilendirmeyen şeylerle meşgul olmayacaksınız. Hele hele öyle bir harama, hele hele öyle bir yasak şeylere bakmak şöyle dursun. Efendim kişinin İslam'ının kalitesi nereden belli olur? Kendisini ilgilendirmeyen şeyleri terk etmesinden anlaşılır. Terkuhu mâ lâ yânihi. O mâ lâ yâni olan şeyleri terk etmesiyle ortaya çıkar. Şimdi özellikle sufiler, Allah dostları, tasavvuf ehli gerçekten Allah Resulü Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiram efendilerimizin yaşadığı kıvamda bir kulluk yaşayabilmek için ortaya çıkmışlar tabiri caizse. İlkeler, kurallar, sınırlar çizmişler. Demişler ki mesela, yanlış hatırlamıyorsam Abdülhalik Gojduvani Hazretlerine olsa gerek, soruyorlar, met tasavvuf, Tasavvuf nedir? Şimdi iki kelime olarak bunu biz alalım. İki kelime, met, tasavvuf. İki kelimeyle soru soruyor. Abdülhalik Gojduvani Hazretleri de diyor ki, kulluha edebun. Tasavvufun hepsi edepten ibarettir. İnsanın kendine karşı, eşine karşı, komşusuna karşı, Kelamullah'a karşı, Efendimiz Aleyhisselam'a karşı, yaratıcısına karşı edepler bütünüdür tasavvuf. Yani dünyaya değer vermeden, zühd hayatını efendim benimseyerek, tabi burada bir parantez açalım, dünyaya değer vermemeyi, dünyayı ihya etmemek, dünyayı anlamlı kılmak için çalışmamak, bunu böyle anlamay- anlamayalım yani. Zühd nedir? Abdülkadir Geylani Hazretleri'nin ifadesiyle dünyayı elinde kıl, kalbinde kılma buyurmuştur. Yani elinde dünyalık olsun, yetkin olsun, efendim tesir halkanı oluşturacak güzellikler olsun değerli kardeşlerim. Fakat dünya sevgisi kalbe girmesin. En büyük bu çağımızın herhalde hastalıklarından bir tanesi de bu olsa gerek kardeşlerim. Şimdi özellikle gençlerimiz bize kızmasın ama biraz onları ee, ne yapalım, eleştirelim yani, değil mi? Onlar bizi eleştiriyor ya. Ya böyle anne babam olur diye, böyle dedem olur, böyle hocam olur. Biz de gençlerimize biraz efendim yüklenelim bu akşam yani. Şimdi bakıyoruz tabii, sizleri tenzih ediyorum da dostlar. E, işin şakası bir yana. Şimdi gençlerimiz mutluluğu nerede arıyor? Falanca marka ayakkabıyı giydiği zaman mutlu olacağını düşünüyor. Filanca marka arabaya bindiği zaman mutluluk orada zannediyor. Efendim şu elbiseleri giyersem, şöyle şöyle evlerde yaşarsam, şu kadar ünvanlarım olursa, şu kadar itibarım, param olursa mutluluk orada zannediyor. Halbuki Rabbimiz Ra'd suresinde dikkat edin, kalpler ancak Allah'ı zikirle mutmain olur. Celle Celaluhu. O zikir yoksa, Rabbimizi anmak yoksa, onun emir ve yasaklarına uygun güzel ahlakla bir yaşam yoksa değerli kardeşlerim, huzur ve mutluluktan asla bahsedemeyiz. Peki güzel ahlak, hocam böyle çok bazen üstün körü, yuvarlak cümlelerle geçiyoruz yani. Nedir güzel ahlak? Alimlerimiz diyorlar ki Allahu Teala'nın emrine saygı birinci madde. Yani emirleri yerine getirmek, saygı. İki, yarattıklarına sevgi ve şefkat göstermek. Et-tazim li emrillah ve şefkatu ala halkillah. Böyle bir formül yapmış alimlerimiz, büyüklerimiz. Allahu Teala'nın emirlerine hürmet etmek, yerine getirmek, Allahu Teala'nın yarattığı her şeye de şefkatle, sevgiyle, merhametle bakabilmek. Bu, bu bile aslında bizim dünyamız ve ahiretimiz için değerli kardeşlerim, mutluluğumuz için, huzurumuz için, Rabbimizin rızasını kazanmamız, dünyayı ve ahireti ihya ve imar etmemiz için yeterli değil mi kardeşlerim?
Yani bizim hem dikey olarak hem yatay olarak, öyle diyor büyüklerimiz. Yani Rabbimizle münasebetimiz ve yaratılmışlarla münasebetimizin hepsini şu tarif içerisine alıyor. Bunun için ne gerekli kardeşlerim? Kalp ve vicdan temizliği gerekli. Kalp ve vicdan temizliği. O yüzden Sivas'ımızın medarı iftiharı, İslam tarihindeki üç meşhur şemsten birisi olan Şemseddin Sivasi Hazretleri çok meşhur olan bir şiirinde ne diyorlar? Diyorlar ki, sür çıkar ağyarı dilden, ta tecelli ede hak, padişah konmaz saraya, hane mamur olmadan. Şimdi eğer gönlünüzden Cenab-ı Hakk'ın dışındaki şeyleri çıkarıp atmazsanız, e bir padişahı bir saraya çağıracaksanız, yani o saray böyle mamur edilmiş, dört başı mamur bir saray olacak ki efendim o saraya bir padişahı davet edebilirsiniz canım yani. Şimdi alemlerin padişahını, Yüce Rabbimizi gönül sarayımıza davet edeceksek burada başka misafir olmayacak. O yüzden sevgi ve muhabbetimiz hangi kanallardan geliyor, hangi kanallara akıyor, ne tarafa gidiyor, bunun muhasebesini hep beraber yapmamız lazım kardeşlerim. Bugün Efendimiz Aleyhisselam'ın bir uyarısı zannediyorum gerçekleşiyor. Efendimiz Aleyhisselam on beş asır öncesinden neredeyse böyle bir gün çok düşünceliymiş Efendimiz Aleyhisselam. Ya Resulallah niye, niye bu kadar düşüncelisiniz? Buyurmuşlar ki Rabbimden ümit ediyorum. Artık iman kalplerinize iyice kök saldı. İmansızlığa düşmeyeceğinizi ümit ediyorum buyuruyor Efendimiz. Öyle öngörüyorum ama dünya hesapları yüzünden birbirinizin boyunlarınızı vurmanızdan, yani bunu biz nasıl anlayalım? Dünya malı yüzünden, dünya hesabı yüzünden birbirimize sırt dönmemizi, aile kavgaları, miras kavgaları, efendim komşular arası kavgalar, eşler arası kavgalar neden kaynaklanıyor? Bir dünya yarışı, dünya hesabı yüzünden bunlar kaynaklanıyor. O yüzden kalp ve vicdan temizliği Efendimiz Aleyhisselam'ın gösterdiği bir hedef ve istikamet olarak hepimiz için son derece önemli kardeşlerim. Teberrüken namaz vaktimiz geldi ama Allah Resulü Aleyhisselam'ın o güzel ahlakından birkaç umdeyi, birkaç kupleyi de sizlerle paylaşmış olayım. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem nasıl bir ahlaka sahipti kardeşlerim? Bir defa Efendimiz Aleyhisselam şahsı için kızmazlardı. Ashabı içerisinde en fazla mütebessim bir çehreye sahip olan Allah Resulü Aleyhisselam'dı. Şimdi bazen bize diyorlar hocam niye bu kadar gülüyorsunuz? Hocalar bu kadar gülmez diyor.
Ya, ya gülmek ayrı bir şey, tebessüm ayrı bir şey. Efendimiz Aleyhisselam'ın bu ahlakını hayatta buluşturmak da çok güzel bir şey yani. İnsan hakikaten bir mütebessim çehre gördüğü zaman etkileniyor. Ondan olumlu yönde etkileniyor. Ama biz böyle bir, biraz gülümsediğimiz zaman, biraz mütebessim olduğumuz zaman yanlış anlaşılıyoruz hocam. Halbuki mütebessim bir çehre bizim için her an verilen bir sadaka gibidir. Amel defterimize sürekli sevap yazılır kardeşlerim. Allah Resulü Aleyhisselam, değerli kardeşlerim, bir fakir var, aç, doyurulması gerekiyor. Üstü başı efendim e, giydirilmesi gerekiyor. Allah Resulü Aleyhisselam artık böyle bir dert varsa uyku bilmezdi. Yemek yiyemez duruma gelirdi. Evinde bir dünyalığın gecelememesi için Allah Resulü Aleyhisselam e, namazını normalden daha hızlı kıldırmış. Aklına gelmiş ki namazdayken bir dünyalık vardı. Hemen onu eşlerime, annelerimize söyleyeyim de onu hemen fakirlerle buluştursun. Yani bu noktada aziz milletimizi, sizleri gerçekten e, tebrik etmek lazım, takdir etmek lazım. Yani Gazze'deki kardeşlerimiz, bugün kanayan yaramız değerli kardeşlerim, e, kalbimiz, gönlümüz hep orada. Ama bu aziz millet, sizler dünyanın neresinde bir yaralı varsa, neresinde bir mazlum ve mağdur insan varsa, bir mümin Müslüman kardeşimiz varsa ekmeğimizi bölüyoruz, o kardeşlerimizin yanında mutlaka bulunuyoruz. Allah sizlerden razı olsun. Sizleri yetiştiren anne babalardan, bu güzelliği bize e, hediye eden büyüklerimizden Cenab-ı Hak razı olsun. Onların o güzel gelenekleri bir yandan devam ediyor kardeşlerim. Evet, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ahlakını hocamız son cümle olarak şöyle tarif etmişler. Meşhur bir şiirle: Muhammedun beşerun la kel beşer bel huve kel yakuti beynel hacer. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem bir beşerdir. O da etten kemiktendir. O da sizin gibi bizim gibi insandır. Tür olarak, cins olarak insandır ama o nasıl bir insandır? Taşlar içerisinde bir yakutun çekiciliği, cazibesi, albenisi, güzelliği ne kadar fark ediliyorsa Allah Resulü Aleyhisselam da ahlakıyla, gerek sireti, gerek sureti, bütün güzellikleriyle İslam ahlakını temsil eden o yapısıyla taşlar içerisinde bir yakut gibidir e, ifadesiyle e, sohbetimizi bitirmiş olalım. Cenab-ı Hak Gazze'deki kardeşlerimiz başta olmak üzere dünyanın dört bir tarafında zulüm altında inleyen Müslüman kardeşlerimize yardım eylesin. Bu kardeşlerimizin maddi ve manevi kurtuluşlarına Yüce Rabbimiz bizleri vesile eylesin. Yüce Rabbimiz bizleri de vatansız, bayraksız, camisiz, cemaatsiz, imamsız, müezzinsiz, minaresiz, ezansız bırakmasın. Yüce Rabbimiz hasta kardeşlerimize acil şifalar, Dertli kardeşlerimize devalar, borçlu kardeşlerimize en kısa zamanda helalinden edalar nasibi müyesser eylesin. Mevlamız bütün geçmişlerimize rahmet eylesin. Kabirlerini pürnur, makamlarını cennet ve âli eylesin. Onları da bizleri de Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme komşu eylesin inşallah. Cenab-ı Hak Kadir gecemizi, Ramazan bayramımızı hakkımızda hayırlara vesile eylesin. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna veşfi merdana verham mevtana bi hurmeti sirri suretil Fatiha.